7. Makale. Hakkın rızasına yönelmek. Hakikat nedir? Basiretli olmak, kendinden geçip kendinle olmak. Ruhun bedenden çıkarsa eğer, bildiğin her şeyi muhakkak görürsün. İki alemde de sana mahrumiyet olmaz. Bir anda iki cihanı da görürsün. Bu suretten çıkarsan, perdelenmişlerin ayı ve güneşi olursun. Senin ruhuna nur makamı verdiler. Göz ucunu hurilere çevirdiler. Cennet ve huriyle mağrur olma sakın. Zira cennette nur varsa bu ancak Cenab-ı Hakk'ın varlığıyladır. 11. Kıssa. Sarayını yağmalatan padişah. Bir padişah kendi sarayının yağmalanmasını emretti. Askerler emri yerine getirip yağmaya başladılar. Bir köle padişahın yanında ayakta beklemeye başladı. Etraf yağmalanırken kımıldamadan öylece durdu. Orada bulunanlardan biri köleye, "Durmasana, sen de yağmala hadi, bunun sana bir ziyanı dokunmayacak," dedi. Köle bu söze güldü ve "Bu bana haramdır. Benim kârım sultanın cemalidir. Benim onu seyrim aya bakmaktan daha güzeldir." Kölesinin ağzından bu sözleri işiten padişah oldukça mutlu oldu ve derhal hazineden mücevherler getirilmesini emretti. Köleye metiyeler dizerek kendi elleriyle inciler indirdi onun önüne. Ardından "Bunlardan dilediğin kadar al, beni ziyadesiyle mutlu ettin," dedi. Köle ihtiramla bağladığı ellerini açarak padişahın parmaklarına sımsıkı tutundu. "Benim işim bunlarla, ne mücevher ne hazine, hepsi de boştur. Sen var olduğun sürece elini uzatırsın da her ne varsa benim olur. Ben sensiz olacağım, senden uzak düşeceğim bir günün güneşini istemem," dedi. Canan gelince canda noksanlık kalmaz. Bütün bu arayışlarınla ondan bir şey eksilmez. Hisse. Gerçek er olan iki dünya muradından da geçer. Yalnızca bir olanı ister. Onun huzurunda iki cihandaki tüm lezzetlerden çok daha fazlasını bulursun. O halde iki dünyayı da niçin terk etmezsin? Neden aşıkı şeydalar gibi onun izini sürmezsin? Bir olanı iste ki yolda kalmayasın. Felek yüzlü ol ki kuyuda çırpınmayasın. Dünya derdini bırak da onunla meşgul ol. Kendini kaybettiğinde hakta fena olursun. Kendi gözünden uzak düşersen nurla dolu bir aleme dalarsın. Adem Aleyhisselam cennetten iki buğday sebebiyle çıktı. İş başa düşünce sen de yap bunu. Peygamberlerin seyyidi bazılarını cennete doğru çekip zincire vururlar buyurmadı mı? Eğer cana cemal nasip olacaksa 8 cenneti satın alıp ne yapacaksın?
12. Kıssa. Gözünü çıkaran esir. Kıyamet günü büyük bir pişmanlık ve nedamet içinde olan bir esiri cehenneme atarlar. O esir cehenneme girer girmez parmağıyla gözünü çıkarır ve kendine kızarak fırlatıp onu atar. Ardından der ki, görmekten murat nedir? Eğer mabudumu göremeyeceksem göz istemiyorum. Eğer onu göremeyeceksem gözden maksadım da kalmaz. Maksadım hasıl olmayacaksa gözle istemem, can da, gönül de. Hisse. Eğer cennet o Hazreti aranda perde ise açıkça söylüyorum. Rabbül Alemin'in rızasını bir kenara bırakarak yalnızca ona yönelmen doğru değildir. Cenneti kendin için istiyorsan Cenab-ı Hakk'ın yakınlığından uzak kalacağını düşünmez misin? Ne diyeyim? Bir ay yüzüden dolayı tüy gibi zayıflayan biri bir gram altına 100 türlü alışveriş yapar. Böyle bir cenneti nasıl satın almasın? Bu ne güzel bir iştir. Ancak bu söz hak erleri içindir. Amel defteri siyah olanlara değil. 13. Kıssa. Hakikati görünce. 60 yıldır canı et çeken bir derviş vardı. Eline pek çok fırsat geçse de nefsine güvenmediği için hep geri durmuştu. Bir gün yolda giderken burnuna et kokusu geldi. Nefsinden ırmak gibi yaş boşanarak, 60 sene oldu, Allah aşkına şu kebaptan benim için bir lokma iste diye feryat yükseldi. Hak erinin gönlü nefsinin bu haline üzüldü. Bir lokma et için kokunun geldiği tarafa doğru yöneldi. Et kokusu zindandan geliyordu. Kapıyı çaldı, açtılar. Baktı ki birinin bacaklarını dağılıyorlar içeride. Koku da ondan geliyor. Bu hali görünce derviş oracıkta kendinden geçti. Kuşlar gibi çırpınmaya başladı. Cezbe halindeyken şunları söyledi. Ey zavallı nefis, istediğin kebapsa durma hadi. Uzaktan kebap kokusu aldın. Görünce korkudan ne yapacağını şaşırdın. Hisse. Dervişlerin kebabı böyle olur. Sen bu işin kolay olduğunu mu zannediyorsun? Rızkın yazılmamışsa ne kadar yanıp yakılsan da payına düşenden fazlasına ulaşamazsın. Durma git. Ahiret ateşini düşün de gönlünü teselli et. Belki böylece kıyamet günü gölgede kalırsın. Bir gönlün var fakat azledilmiş. Nefis arzusuyla meşgul olmuş. Bir adanın rehberleri gibi, o keçiyle o ağal gibi. Hani o keçi ağaldan çıkınca nicelerinin başının kana boyanmasına sebep olmuştu. Ey inatçı şaşkın! Kendi yoluna git. Bulanık sudaki kilimini dışarı çek. Boynunu bük. Senin için bundan başka yol yok. Asi nefsine kılıcını indir. O isyankardan doğru iş göremezsin. Şakiden bekçi olmaz. Ne fuzuli işlerden geri durur, ne de tembellikten. Vakitsiz bir hevese kapılınca hışmıyla köpeğe döner. Arzularına birazcık gem vurmaya kalkınca bir anda 100 bıçakla üzerine saldırır. Bu nefis bir eşektir. Eşeğe köle olarak yaşanır mı hiç?
8. Makale. Kendini bilmeye dair. Niçin buralara yolun düştü? Zorlu bir yola girdin. Ne suç işledin de seni buraya getirdiler. Sen mana aleminde her kabuğun özüsün. Varlık yurdunda dört unsur sende mündemiç olmuş. Sen öyle bir zübdesin ki nebiler çıkmış içinden. Bunların arasından da seyitlerin seyidi, hası. Bu yedi feleğin içinden mana yoluyla Cenab-ı Hakk'ın dergahına varmak gerek. Asıl kemalinden uzak düşen her ne varsa, hakikati gören tabiat ondan kaçar. 14. Kıssa. Senin yüzün ne renk? Bir Habeşi suya baktı. Suda simsiyah bir çehre gördü. Karşısında belirsiz ve kötü bir yüz görünce bu çirkinlikten ötürü doğruca ateş başına koştu. O yüreği daralan adam kendi kendine, o gördüğüm kararmış suların insanlarındandır diye düşündü. Sonra da, ey çirkin suratlı, seni alemde hangi şeytan öldürdü? Çık sudan. Ey kötü çehreli, sen sudan değil ateşten olmalısın diye söylendi. Böyle boş sözler konuşup durdu. İşin aslını anlamadan böylece mırıldanıp durdu. Hisse, sen de yüzünün suyuna bak. Beyaz mısın, siyah mısın? Gör halini. Can kuşunun kanatları kırılırsa, ameller deryasında çehreni görürsün. Kara yüzlü olmak karşına zillet çıkarır, beyazlıksa parlaklık. Temiz canını bir nefeste teslim edince diğer aleme ayak bastın demektir. Dünya ile ahiret arası çok uzak değildir. Fakat bu yolda varlığın engeldir. Niçin bu kadar feryat eder, coşar, ağlarsın ki? Alçak nefsin canın dostudur. Nefsinle birlikte ölürsen eğer, vay senin haline. Baştan ayağa vücudun çokça ağlar sana. Nefsinden kurtulmuş olarak ölürsen temiz olursun. Ne ateşte kalırsın ne de toprakta. Cenab-ı Hakk'a yakın olan o gün kendinden geçer. Allah Teala'nın huzuruna önceki varlığını unutarak çıkar. Hep onu müşahede eder. Kendi benliğinden sıyrılır. Cevherde iki dünyadan da ileride olur. İki alemde nur deryasına gark olmuştur. Fakat alemlerin nakşı aldanmadır. Alemde görünen her nakış bir kapıyla kapanmış, hisse ona anahtar olmuştur. Anahtar ve kapının görünmemesi nakşın deniz üzerinde kalmamasından dolayıdır. Nakışsızlık nakşını kabul eden, mertler gibi bu ressamlığı terk ettiğini söyler. Suresizliği ve nişansızlığı kabul ettiysen hayattasın demektir. Yok eğer böyle değilsen mağrur bir ölü ol. Hayatta olmadığın gibi hayalde kal.
Bu görünenler nedir diye soracak olursan, beni iyi dinlersen doğruca söyleyeyim. Her şey aciz, fani ve hiçtir. Her şey bir tılsım gibi büklüm büklümdür. Bildiğin ve gördüklerin hayalden ibarettir. İşittiklerinse hep yankı. Vehim hayali, akıl ve makam hissi her biri kendi mertebesinde kemaldedir. Fakat sen bu makamdan dışarı çıkarsan bu kez de onu hayal olarak görürsün. 15. Kıssa. Hiçten hiç çıkmaz. Bir kimse bilge bir Mecnun'a alem nedir diye sordu. Mecnun şöyle cevap verdi. Alem sabun köpüğü gibidir. O sabun köpüğünü bir kamışla al ve üfle. O kamıştan sanki bir alem çıkar. İyi bak, bu güzel rengarenk şekil o kamışın ucundan çıkar. Oldukça cazibeli bir şekil olsa da şaşı onu ikinci suret olarak görür. Fena mülk, onun zevali malik, bunun esası da her şey yok olur oldu. Şu dünyanın ortası hava, kendisi bir hiçtir. Ne kadar uğraşsan da bir hiçten hiç çıkmaz. Fani görünür, ansızın ortadan kalkar. Dünya hiçte, hiç dünyada kaybolur. Hisse. Gönül nurun peyda olursa, gözüne ne kapı görünür ne de duvar. Hepsi de gönlünde zerre misali kaybolur. Evet, bir katrenin denize kaybolması gibi. Asa, Hz. Musa aleyhisselam elinde ejderha oldu. Tüm batılı yerle bir edip yeniden asaya döndü. Bütün sırları açıkça söyledim. Artık gözünün önündeki perdeyi kaldır. Bu perdeyi yırtarsan hakikati görürsün. Ah Attar, keşke hoş sözlü olsaydın. Şu sözlerden nasiplenseydin. Mana dalında meyve olmasaydın, seni böyle pervasızca manalandırmazlardı. 9. Makale. İlim ve Amel. Ey dini temiz kimse! Bil ki eğer temiz düşünceliysen, toprağın altına girdiğin anda dünya yurdundan kopacağının ve bir daha asla geri dönmeyeceğinin farkındasındır. Çünkü bu yurttan gidişin kesindir. Yolun bir daha buraya düşmeyecektir. Ahirette nurdan bir makam elde edersin. Yeşil elbiselere bürünüp hurilerle yaşarsın. Eğer bir amelin sebebiyle sende bulanıklık varsa, bir müddet bulanıklık içinde kalırsın. Bütün isyanın bu yoldaki hislerindir. Vehimlerinin iblisi, kötülüğünü isteyen şeytandır. Senin kurdun kötü huylarındır. Bütün öfkende cehennem ateşin. Dünyadan göçtüğün vakit halin şu ikisinin dışında olmayacaktır. Kirliysen temizleneceksin. Temizsen huzur bulacaksın. 16. Kıssa. Nasıl yaşadıysan öyle ölürsün.
İşittim ki vaktiyle kayıp eşek tellallığı yapan bir adam varmış. 60-70 yıl bu işi yapmış. Sonunda eceli gelip can çekişmeye başlamış. Azrail aleyhisselam yanına varınca onu eşeğini kaybedenlerden biri zannetmiş ve yerinden kalkıp doğruca pencereye varmış. Ardından da başını dışarı çıkarıp, "Ey dostlar, çullu eşek gören olursa buraya göndersin" diye bağırmaya başlamış. Hisse. Azizim, her kim ömrünü eşek tellallığına adadıysa bil ki o eşek olarak yaşadı. Eşek olarak öldü. Eşek olarak da dirilecek. Sen Hazreti İsa gibi yaşarken öl ki toprağın altına eşek gibi can vererek girme. Canın ve bedenin için iki hastalık vardır. Her ikisinden de kendini uzak tut. Ölüm seni beden hastalığından kurtarır. Seni can hastalığına ulaştıran da odur. Hadi bu iki hastalıktan da kurtul. Yoksa bela girdabına düşersin. Sen hastasın, hastalığın da dünya hırsı. Bu sana tabiatınla gelen bir hastalıktır. Burada ondan kurtulamazsın. Ebedi kemalden uzak kalırsın. Yaşarken ölmeyi başarabilirsen mutlak olarak bil ki ukbada hayat bulursun. Dünyada ölümle düşersin, yine ahirette ölümle doğarsın. 17. Kıssa. İman Nasibi. Bir mecnun mezarlığa bakıyordu. Ona mezarlarda kimler var diye sordular. Mecnun şöyle cevap verdi. Bir avuç leş olmuş mahluk. Fakat onlar memlehaya düşmüşler. Toprağın altında toprak olduklarında tuza dönüşecek. Sonra tertemiz olacaklar. Fakat imandan yana nasipleri yoksa feleğin devranı onları ateşe atacak. Hisse. Sefer budur, yol budur, karar budur. Kendinden geç. Zira iş de yük de ortadadır. Ne yazık ki yol hazırlığımız bulunmuyor. Karanlığa düştük. Yol yok. Mutlak surette bil ki bu uçsuz bucaksız ve karanlık yolun kandili can nurudur. Hadi dört elle yapıştığın dünyayı güzellikle bırak. Kalbini ve ruhunu ahiretle aydınlat. Eğer bu alemden bilgisizce ayrılırsan, can gözü ebedi olarak nursuz kalır. Sen temiz alemi başka bir göz bil. Çünkü asıl göz odur. Bu ise onun bir gölgesi. Eğer o mana gözünün açılmasını istersen durma, canını ilmin kemaline ada. Zira öldükten sonra ilim ehlinin canı güçlü olur. Nasıl ki bedenin büyümesi için kuvvet gereklidir, cana da ilimle güç gerekir.
18. Kıssa. Alimin uykusu bile. Bir alim mescitte uyurken cahilin biri namaza durdu. Orada bulunanlardan biri ayakta dikilen iblisi gördü ve ona "Burada ne işin var?" diye sordu. Melun şeytan şöyle cevap verdi. "Buraya şu cahil adamı yoldan çıkarmak için geldim. Fakat buna güç yetiremiyorum. Çünkü şu uyuyan alimden korkuyorum. Eğer o alim bana engel olmasaydı şu cahili elimde mumla çevirirdim." Hisse. Eyvahlar olsun. Şu sufinin hilmi var ancak hilmi ilimsiz kalmış. İlmin derin denizine dalmak lazım. Hileye, aldatmacaya ve cübbeye gerek yok. Deniz üzerinde tufana kapılmış bir saman çöpü gibisin. Dalgıçlık bilmiyorsan niçin konuşuyorsun? Henüz yolun başındayken son hakkında ne kadar daha söz söyleyeceksin? Ey dost, eğer ilmi ledün ehliysen senin ilmin öz, bizimki ise kabuktur. Madem ilmin var, o halde ilminle amel et. İlim ve amelden sonra da sırları çöz. 19. Kıssa. Gönlümü nereye bağladın? Hak dergahının talepkar erlerinden biri durmadan kabirlerin etrafında geziyordu. Bir gece yine böyle salına salına dolaşırken şöyle hatıftan bir ses geldi kulağına. Ne zamana kadar gönlünü mezar taşlarına bağlayarak yaşayacaksın? Sen bu insanların amellerine bak. Böyle yaparsan kurtuluşa erenlerden olursun. Hisse, amelden yana bir ziynete sahip değilsen eğer, çaresizlikten başka sermayen yok demektir. Önce adımını çaresizlikle at, sonra kerem sofrasına otur. Bu kerem sofrası serilince asi günahkarlar geldiler. Bu sofrayı illiyyün önüne indirdiler. Baş kapıcı kapının dışına dikildi. Kapıcı orada dikilince gereken kimselere kapıyı açtı. İster günahsız ol, ister günahkar. O sofraya otur, zira sultan ziyafet veriyor. Bu kerem sofrası serilince bütün kötü ameller işlenmemiş kabul edilir. Ey biçare günahkar, ümitsiz olma. Umut güneşi nasıl doğacak deme. Bu güneş padişah kasrına da doğar, fakir yamacına da. Bugün bu yolda çıplak olan kimseyi o dergahın güneşi daha güzel ısıtır. Muhlis kulların ibadetleri tehlikedeyken bu yarışta tövbe etmede günahkarlar öndedir. Kibirli kimse padişahı göremez. Hak dergahına günahkar kulların feryatları ulaşır. Bu yolda kendini beğenmişlik değil, zayıf beden, kırık kalp gereklidir.